Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle kabul ettiğiniz için bizlere teşekkür ediyoruz size. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Nallıhan Has Haber ekibi olarak Nallıhan AK Parti İlçe Başkanlığımızın yeni yılını bütün yönetim kurulu üyeleriyle beraber kutluyoruz efendim. İyi çalışmalar diliyoruz. Seçim çalışmaları başlayacak zaten. Kolaylıklar diliyoruz. Sizden de bir yeni yıl mesajı alacağız biraz sonra.
Tabii, memnuniyetle. Çok kıymetli Nallıhanlı hemşerilerimiz. En küçüğünden en büyüğüne her bir ferdinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle ve hürmetle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını hep birlikte geride bıraktık. Geçtiğimiz yıl 11 ilimizde meydana gelen büyük deprem felaketini unutmak mümkün değil. Yüreklerimizi derinden yaralayan bu asrın felaketinde milletimizin sağduyu ve feraseti, devletimizin güçlü ve kararlılığı ile hep birlikte yaralarımızı sarmaya çalıştık. Bu depremde milletimizin gönlünün ne kadar geniş ve yardımsever olduğunu tüm dünya insanlığına da örnek teşkil edecek şekilde göstermiş olduk. Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz başta olmak üzere dini, dili, ırkı ne olursa olsun tüm dünya mazlumlarının her zaman yanlarında olduğumuzu ifade etmek isterim. Filistin'deki şehit kardeşlerimize ve geçtiğimiz günlerde bu vatan için canını veren kahraman şehitlerimize, Mehmetçiğimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabrı cemiller dilerim. Geleceğe milletçe her zamankinden çok daha fazla umut ve güvenle bakmalıyız ve hazırlanmalıyız. 2024 yılının ilçemize, ülkemize, milletimize ve tüm dünya insanlığına sağlık, mutluluk, huzur ve başarılar getirmesini temenni ederim. Sevgi dolu güzel bir yıl olur inşallah. AK Parti ilçe teşkilatımızı ziyaret eden yerel basınımızdan Has Haber yöneticisi Hasan OLUM Bey'e ve ekibine öncelikle ziyaretlerinden ve mesajlarımızı ilçe halkımıza ulaştırmalarına vesile olduklarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.